Benim Rabbim güneş olabilir. Ama güneş batıyor. E battı o zaman o zaman bunu batıran bir var.
Evet.
Akşam ay çıkıyor. Ay batıyor. Bu sefer yıldız. Yıldızlar batıyor. Ha, demek ki bunların da batıran çıkaran bir Rab var. Benim Rabbim budur. Ama beni en çok etkileyen Ya Rabbi nasıl yarattığını görmek istiyorum. Bunu var ya dünyada haydi koysunlar. Sosyoloji, felsefe, ne bileyim kelam, her şeyle. Ne diyor Rabbim? Aslında burada bir tıbbi bir şey de var arkadaşlar günümüze. Yani diyor ki dört tane kuşu eğit diyor, değil mi? Dört mü, üç mü? Üç. Üç mü?
Üç tane kuş.
Üç kuşu eğit diyor. Bak orada da bir hikmet var ha. Yani her şeyde bir hikmet var. Onlar diyor dağlara bırak, parçalar nasıl döndüğünü sana göreceksin. Ha, hayvan eğitimi de var burada bak. Hayvanların eğitilmesi var. Hayvanların insanla diyaloğu var. Yani Allah'ın efendim işte sadece insana değil, insanın hayvanlarla da şey var bak. Müthiş bir e, toptancılık var yani. Bütüncülük var yani. Yani insan yaşadığı her şeyle beraberlik var. Yani tabiat, ondan sonra Rab ve insan unsuru. Üçü bir arada. Hayatın o, üçü de olmazlığı yani. Yani mümkünlüğü yani. Başka şansı yok. Şimdi ha, görün çıktı. Kim bu? Bunu kim çıkardı? Hangisi ateist, deist? Hadi desin bakalım. Ya güneş kendiliğinden doğuyor. Hadi. Affedersin insan hastalığını bilen niye doktora gidiyor? Hadi niye gidiyor ya? Ha, o zaman Adem acizsen niye acizini itiraf edemiyorsun? Demek ki oradan şeye geçiyoruz arkadaşlar. Yani o gün bir şey izlemiştim, hoşuma gitmişti. İblis, İblisin efendim Adem'den tek farkı İblis ısrarcı oluyor. Yani hatasında ısrarcı. Hani çocuklar oluyor ya, öğrenciler.
Yanlış ısrar.
Evet.
Yani Abdin, Abdin iyi bilir.
Evet.
Yanlış yapar, yanlışı ısrar eder durur.
Tabii.
Ama yanlış olduğunu çok iyi biliyor. Yapmadığını, yani yanlış yaptığını biliyor. Efendim işte hocaya karşı veya çevre arkadaşları var ya işte, sınıftaki arkadaşlara karşı efendim he <laughs> tamam mı?
Taraftarlara karşı.
Onlar da biliyor aslında onun yanlış konuştuğunu. Yani Abdi'nin yanlış konuştuğunu biliyor ama Abdi'nin ısrar ediyor. Yapmadım hocam. Oğlum yapmışsın işte bak.
Evet.
Hocam
Ama Adem'deki
Israr ediyor mu?
Ama ben o kadar ısrar ettiğimi şey yapmıyorum hocam.
Adem'deki şey ne? Adem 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 itiraf ediyor bak. Adem diyor ki ben günahkarım.
Doğru.
Ben zulmettim nefsime. Ee, işte Adem Adem yapan oradaki efendim acizlik, oradaki itirafı yani.
Bir de tövbe etmesi hocam yani.
Ha işte tövbe.
O hataya geri bir daha yapmasına rağmen geri bir daha tövbe etmesi yani.
Tabii. Heh. Heh. Tabii ki.
Ademoğlu zaten böyle hocam. Hata yapar, bir daha hatasından geri şey yapması için tövbe eder.
Bu ara Adem derken adam bana Hazreti
A Ademoğulları.
Adem Aleyhisselam.
Adem diyor.
Hazreti Adem'in oğulları demek, demek
Ale, Adem Aleyhisselam.
A-
istedim hocam.
Ha, Adem
Adem oğlu da
Oğulları demek.
Aleyhisselam ha.
He.
Yok, Ademoğulları demektir.
Değil mi hocam?
Adem oğulları demek istiyorum.
Ama şu ayette ona vurgu değil mi?
Arada arada yolu göstersen ön kamerayla.
Mücahit Hocam. Mücahit Hocam. Ee, biz insan oğlu diyor.
Yolu göster.
Tövbe istiğfar etmeseydi hata yapıp da tekrar bir ümmet yapardım diyor ya.
Evet.
Evet, e, siz gün, siz günah işlemeyen bir toplum olsaydınız diyor, sizi helak edip yerinize günah işleyip tövbe eden bir topluluk var ederdim.
Ya buradaki vurgu insan he. He. İşte işte evet. Heze beşer. Yani beşer olmanın özelliğini anlatıyor Allah Teala.
Evet. Aynen.
Hangi kitap abi? Binlerce kitap yazılsın boş. Siz diyor, yani acizliğini itiraf edeceksin kardeşim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
O Yunus Aleyhisselam'ın duası.
<coughs> Ama hocam aynı şeyi var. Ona vurgu yapıyor. Yani diyor öyle, eğer Yunus Aleyhisselam böyle demeseydi kıyamete kadar ebedi balığın karnında kalacaktı. Yani demek ki insan ne kadar acziyetini itiraf ederse insan olma özelliği o kadar ön plana çıkıyor. Yani ben acizim, ben yanlış yapabiliyorum. Her zaman kendini ekabirlik yönüne koymamız lazım. Ekabirleşen şeytanlaşıyor. Nefsi planda olsun, maddi planda olsun, manevi planda olsun. Bir insan hatasını kabul ediyorsa o insan Adem'dir. Allahu Ekber. Yaptın doğru mu?
Doğrudur hocam. Ben de
Teşekkür ederim.
şu manzaraları falan çekiyordum hocam.
Evet.
Dağların
Etraf, etrafımızda çok güzel dağ manzaraları var.
Evet.
Musa hocam ön kamerayı açıp şöyle göstersene. Bak şuradan çevir kamerayı.
Gidebiliriz beyler buradan.
Sağ tarafını da çekebilirsin bak şeyden sonra. Çok güzel dağ manzaraları var.
Evet, böyle şey. Biraz sonra.
Arkadan güneş de doğmaya başlıyor. Gerçekten yani kainatın bir mucizesine tanık oluyoruz.
Aynen, aynen. Bak, dağlara bak.
Şurası çok güzel görünüyor Musa, Musa hocam. Ya diğer tarafa baksana.
Ama hocam çok manzara çekileri var ya.
Şu tarafa baksana. Şu tarafa.
Yani
Arkadan kızıllık da görünüyor.
He.
Muhteşem değil mi?
harika.
Aynen.
Gerçekten.
Bir de sis, sis çökmüş ya.
Harika.
Tam böyle muhteşem olmuş. Evet, bize çevirebilirsin. Kamerayı bize çevirebilirsin.
Ah, hocam.
Ve şu anda oğlu
İbrahim Hocam o o bahsettiğiniz o bahsettiğiniz yerden işte Hazreti İbrahim e, Rabbini bulunca o kadar çok sahiplenmiş ki onu e, karşısında hiçbir şey kabul etmeyip işte o milletin pazara gittiği sırada putların hepsini kırıp büyük putun da boynuna asınca baltayı gelip bakıyorlar, işte o hadiseyi hepimiz biliyoruz.
Heh. Heh. Evet. Heh. Evet. Evet.
Kimdi kırdı bu putları? Yani balta büyük putun e, boynundaysa o kırmış olabilir. E, sorgulaması felsefik olarak.
Tabii ki. Çok önemli.
İnsan tabii. Yani Hazreti İbrahim gerçekten orada ve öncesinde ve bu olayda çok fazla insanlara aklını e, kullanmayı çok öğretiyor.
Kullanmayı değil mi? Evet.
Yani bu, bu akıl bize boşa verilmediğini.
bize orada ve Hacer annemiz de zaten oradan oğlu İsmail çıkıyor. Oradan da zaten Adnan kavmi ve şeye kadar, Haşim onlara kadar Peygamberimiz soyu devam ediyor. Tertemiz bir silsile nur taşınıyor ve zaten en, en sonunda Allah Resulü dünyayı keşfediyor. O zaten Sare annemiz de tabi bu imtihanından dolayı Allah onu müjdeliyor. Bir nasıl çocuğumuz olabilir? Hani yaşlandığı için Allah dilese olur diyor. Aynı bu benzer olay da Zekeriya Aleyhisselam'da da var. Değil mi hocam?
Tabii.
Onun, onun da çocuğu olmuyordu. Yaşlanmış.
Ay, o istiyor ama bak.
O da
İbrahim Aleyhisselam istiyor duasında, Zekeriya Aleyhisselam neslin devamı diyor.
ya Zekeriya Aleyhisselam da istiyor. Ama tabii ya bu olay yine benzer olay şeyde de var.
Evet, Zekeriya Aleyhisselam.
Zekeriya Aleyhisselam'ın olayında da var. Ve Sare annemizden zaten oradan kim geliyor?
Hangisi hocam?
Sare annemizin oğlu
Ya ya. He, İshak.
Hazreti İshak.
İshak. Evet doğru.
Sen de yani a, a, Abdin, Ab,
Hazreti İsmail var, bir de Hazreti İshak. Hazreti İsmail, Hazreti Hacer'in.
Oğlu Yakup. Yakup'un oğlu zaten meşhur Yusuf kardeşleri vesaire. Sonra ne oluyor hocam? Zaten Yahudilerin şeyi buradan geliyor.
Pekala hocam, Abdin'e sorayım soruyu.
Yusuf'un kardeşlerinden geliyor. He.
Abdin, sana bir soru sorabilir miyim? Abdin,
Hocam Abdülhey.
niye Yahudiler İbrahim Aleyhisselam'a sahip çıkmak istiyorlar?
Hocam e, şöyle söyleyebilirim. Onlar da biliyor Allah'ın tarafından gönderildiğini diyebilirim belki. Yani böyle bir şey olduğundan mı sahip çıkmışlardır ona?
Bak diğer peygamberlere sahip çıkmıyorlar. Ama İbrahim'e sahip çıkmıyorlar. Hem Yahudi hem İsrailoğulları.
Çünkü bence Hazreti İbrahim putları yaktığı içindir.
Heh.
Onlar da puta tapıyor.
Sahip çıkmadılar. He.
Çünkü Kızıldeniz'den geçtikten sonra hemen e, Samir denilen adam ne yapıyor?
Tabii. Heh. Heh.
Bir inek putu yapıp tapıyor ya.
Heh.
Evet evet doğru.
Yahudiler de puta tapmayı sever.
O, o, o Yahudilerin özelliğiymiş o zaten.
İbrahim Aleyhisselam da putlara karşı bir peygamber.
Heh.
Bence öyle. Yani bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Do- yok hocam doğru. Doğru.
Bu, bu neden olabilir bence.
Ay o var zaten. Yahudilerdeki o put geleneği var zaten.
Onların şimdi dışarıda putları olmasa da kendi içlerinde vahşi bir put var.
Heh. Tabii ki.
Ya hocam adam
O puta tapıyorlar şu an.
Aynen.
adamların en büyük putu para ya.
Çocuk öldüren bir put. Ha?
En büyük putu para ya.
Aynen. Heh. Musa, Musa hocam harikasın. Sen öperim.
Bir daha söyle.
Sen öpebilir miyim?
Adamların en büyük putu para.
Oradaki aynı olayız.
Öyle olmasa dünya yönetemezler ki.
O Samir'in yaptığı da
Vay Musa hocamın kral tespiti.
vallahi.
Yani Allah
Bak Samir'in de Samir ne yapıyor? Para, para şeyi topluyor değil mi?
Altınları toplayıp yapıyorlar.
Altınları toplayıp yapıyor bak bak.
ya canını al, parasını alma.
Normal. Ha. Ha bak. Onların çok güzel.
Canını verirler, parayı vermezler.
Bak harika bir bu.
Yani o hocam sizin anlattığınız boykot boşuna mı anlatıyorsunuz? Adamlara yapılan her boykot can adeta feryat figan ele ötesi düşüyor. Ama maalesef bizim Müslümanlarımız şuursuz, şuursuz bir şekilde devam ediyor.
Kapitalizm kitabını yazan kim biliyor musun?
Hocam bu konuda
Kapit
Evet.
neyse şeye girdik oldu.
Kim o?
Ee,
Des Kapitan.
Telif yeriz bak.
neyse isim vermeyelim. Boykot ürünleri ee, hala alınıyor.
Des Kapitan mıydı?
Ben hala görünce üzülüyorum şahsen. Yani bir onların attığı kurşuna araç olma büyük vebal yani. Bunun hesabını kimse veremez. Ha bilmeden yaptıysa tövbe eder. Bir daha bulaşmaz. O ayrı bir şey. Zaten bilinç yap, bilinçli yapılan yanlışlara kızıyoruz ama bilinçsiz yapılan yanlışlara dikkat etmek lazım. Uyanmak lazım. Mesela dün bir öğrencimiz dedi ya hocam Pınar şey dedi, boykot dedi. Baktık boykot değilmiş. Belki Tütaş mı veya başka bir marka ee, ama ha, baktık yani hani he İsrail malı mı değil mi diye baktık hemen.
Bütün markaları verdin ama telifi yiyeceğiz.
Yani. Ha bu arada YouTube'da inşallah şey yapmaz. Ne diyeyim hocam reklam.
He.
Telif yemez.
He.
Canım onu da makaslayın oradan.
Hatta
Arkadaşlar e, ürünlerimize ürün yerleştirme yok ha yani para almıyor. Size şey yapmayın yani.
Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın hayatında zaten onların en büyük putu olan parayı kırmayla ilgili çok güzel örneği var. Defalarca bu YouTube kanalımızda anlattık.
Evet.
Burada çok bahsettik.
Bir pazar pazar olayı değil mi?
Doğru. Doğru.
Bir evet Medine pazarı olayı, bir de e, Hazreti Peygamber o Yahudi kabilesini kuşatınca etraftaki hurma bahçelerinin ağaçlarını kesme emri geliyor Allah tarafından.
Heh. Kurbanlıklar kesmeleri.
Hatta Hasr suresi beşinci ayette Allah o ağaçları sen kendi nefsin için kesmedin.
Evet.
Yani onları e, sana kesleyen yara, senin Rabbindir diye e, bu mealde bir ayet de var orada. Allah bunu emrettiği de ifade ediliyor. E, Yahudilerin para ve e, Musa hocamın dediği gibi para olan putu bu dünyada çocuk da öldürttürüyor, kadın da öldürttürüyor, aç da bırakıyor, onların hastanelerini de bombalattırıyor.
Ha. Evet. Aynen.
Niye? Çünkü finalde bunlara güya var edilmiş topraklarda işte o para putunu istedikleri gibi kazanıp dünyayı istedikleri gibi sömürecekler.
Evet.
En temelde bu anlayışları var. Ama e, rahmetli Necmettin Erbakan'ın da dediği gibi bu topraklarda bizler olduğumuz sürece e, buna kimse müsaade etmeyecek.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Aynen.
Değil mi Musa?
O çok doğru tespit hocam. Hatta
Bence o adam gelmiş geçmiş yani şu e, asrın en müceddidi Erbakan rahmetli.
Ya onun e, şeyle e, Yahudilerle ilgili yazdırdığı bir e, şeyi var, kitapları da var.
He. He.
Binlerce konferansta Yahudileri de anlatmıştır. Yani Yahudi'yi tanıyamazsan ona karşı önlem de alamazsın.
He.
Çok çok sinsi ve hainler.
Tabii ki düşmanını tanıyacak.
Bunu gözden kaçırmamamız gerekiyor. Az önce söylerken şunu da aklıma geldi. Das Kapital'i yazan yine bir Yahudi.
Aynen.
Yani kapitalizmin kitabını yazan yine Yahudiler.
evet. O.
Ama buna sahip çıkan Amerikalılar.
Aynen.
Ya Amerika Yahudilerin maşası.
Aynen öyle. Ben öyle görüyorum. Yani e, Yahudiler e, parayla Amerika'yı İngiltere'den ayırıp bir koloni devlet olarak kurmaları e, gelecekte işte savaştan etkilenmemiş, Birinci Dünya Savaşı'na girmemiş.
Aynen.
E, orada e, sadece menfaatleri neticesinde devletlere yardım etmiş veya onların yanında yer almış. E, kendileri için kurdukları bir devlet. Yani kendi korumalığını yapan, yani insanın abisi olur onu korur ya.
Tabii. Yedek akçesi gibi bir şey yani.
Evet.
Veya savunma
İsrail'in abisi de Amerikalı. Yani Amerika.
Aynen.
Bugün Amerika arkasında olmasa bu, bu zulmü rahatlıkla yapamaz yani.
Yapamaz. Kesinlikle yapamaz. Veya Yahudileşmiş Müslümanlar olmadıkça.
Onları biz sen hal, senle ben hallederiz de. İşte devlet düzeyinde ekonomik olarak, büyük güç olarak e, oraya mesela ne yaptı? İlk gün savaş gemilerini çekti Akdeniz'e.
Evet.
Hadi bakalım İsrail'e dokunabiliyor musunuz?
Aynen.
Yani e, orada iki tane de şey var. E, bir tane mi iki tane mi de e, nükleer denizaltısı var Amerika'nın.
Var.
Onun için kimse ses çıkaramıyor.
Aynen.
Onun için büyük devlet olmamız gerekiyor.
İnşallah. Doğru mu Abdin?
Evet.
Doğrudur hocam.
Sen ne diyorsun bu işlere?
Hocam yani sizin lafınızın üstüne laf, laf olmaz bence hocam.
Estağfurullah oğlum ben.
Olur mu?
Ay fikrini söyle canım yani.
Senin fikrin çok önemli bizim için.
Hocam dediğiniz doğru. Mesela şeyde örnek verebiliriz. Suriye zamanlarında aynı aynı şekilde Rusya da onlara destek olmasaydı yani aynı şekilde o, o şekilde zulüm yapmıştı zaten.
Evet.
İsrail gibi şu an nasıl o Filistinlere zulüm yapıyorsa zamanında Rusya ona destek çıktı ve o desteklediği için adam istediğini yapabildi. İran olsun, Rusya olsun bunlar hep destek çıktı ona. Yoksa Rusya şey Suriye zaten çoktan bağımsız olurdu. O o şeyi de verebiliriz yani hocam, örneği verebiliriz.
Orada herkes bir plan yaptı. Rusya, İran, değil mi?
Evet hocam.
Dünya.
Evet onlar da hep tabii ki bitti her şeyi on dört günde maşallah her şey bitti.
Ama bir de Allah plan yaptı.
Yıkıldı yani. on elli iki yıldır yaptıkları şeyde on dört günde bitti hocam. Yani Allah'ın gücü en sonunda. Ona karşı çıkamayız. Yani benim fikrim bu hocam.
Yani Bir tarafta Allah e, taraf olunca onu, sen de o tarafta yer alırsan kim yenebilir ki?
Aynen.
Kimse hocam? Tabii ki. Her zaman Allah'a güvenimiz bayağı elhamdülillah sarsılmaz bir şekilde Allah'a güveniyoruz. Öyle hiç bir konuda böyle eksik güvenimiz olmaz Allah'a şükür.
Hak geldi, batıl yerle bir oldu.
Aynen.
Rezil oldu. Millete yaşattığını yaşadı şu an.
İnşallah, inşallah.
Değil mi? Kendisi mülteci oldu şimdi.
İşte hocam adam kaçtı, adam yeri.
Ya ama çok zulüm var. altmış bir yıl ya.
O onun onun Milosevic gibi o Sır, e, Srebrenica katliamındaki o vahşi köpek gibi onun da yargılanması gerekiyor.
Yargılanması, ya, yargılanması lazım.
Onun ona dünyanın dar edilmesi gerekiyor. Onun da bir o işkence ettiği masumları gibi o hapishaneye tıkılması gerekiyor onun.
İnşallah. İnşallah.
Elbette toprağın altında onu bekleyen acı bir azap var ama onun bu dünyada da biraz acı çekmesi gerekiyor. Yani o yaşattıklarını yaşaması adına bir, bir tanesini yaşadı ama inşallah onun dava süreci de başlayacak, o yargılanacak, o dört duvar arasına da girecek o.
İnşallah.
O milletin mahkum ettiği, hiçbir neden, hiçbir sebep yokken mahkum ettiği insanlar gibi olacak o.
İnşallah.
Üstad kapatabilirsin. Bence yeterli bu kadar. Kaç dakika olmuş? on dokuz mu? <laughs> Tamam. Şu girişte senin bir videonu alalım mı? Bir Kozan'a giriş videosu çekelim şurada.
Tamam. Ha, olur.